Aşağıdakilerin hangisinde e, bir isim birden çok sıfatla nitelenmiştir? Bakalım. Şehrin ana caddeleri. Burada bir e, isim sadece bir sıfatla nitelenmiş. Misafir odası için yeni halı aldık. Yine bir isim bir sıfatla nitelenmiş. Tüm gömleklerimi ve pantolonlarımı e, dün akşam ütüledim. Tüm sözcüğümüz iki ismi birden nitelemiş. Ancak biz e, neyi arıyorduk? Bir ismin birden çok sıfatla nitelendiği tamlamamızı arıyorduk. Masanın üzerine yırtık, buruşuk birçok kağıt yığılmış. Yırtık, buruşuk, birçok. Üç e, sıfatımız var. Bir e, ismimizi niteleyen, aradığımız cevap D seçeneği.